Herkese selam, ben Nazlı. Sonunda bir cumartesi videosuyla beraberiz. Bu sıralar her gün yeni videolarla beraber olduğumuz için yepyeni bir cumartesi videosu. Peki bugünkü konumuz nedir? Motivasyon. Instagram'dan bana çok fazla sorulan sorulardan biri. Kendini nasıl motive ediyorsun? Nasıl bu kadar enerjik olabiliyorsun? Yeni bir güne nasıl tekrardan bir motivasyonla başlayabiliyorsun? Sizlerden gelen bu sorular üzerine çok faydalı olacağını düşündüğüm bir motivasyon videosu çekmeye karar verdim. Ama ilk önce bir kahveye ihtiyacım var. Kanalda 1000 kere kahve yaptığımı gördüğünüz için bu kısmı hızlıca geçiyorum ve motivasyon videosuna başlıyoruz. <laughs> Eğer kendini bir şeylere başlamak için motivasyonsuz buluyorsan bu herhangi bir şey olabilir. Belki sağlıklı beslenmek istiyorsun ama yapamıyorsun. Ya da bir spora başlamak istiyorsun ama istikrarlı olamıyorsun. Ya da bir şey öğrenmek istiyorsun, başlayamıyorsun. Bu İngilizce öğrenmek bile olabilir. Her şey olabilir. Hiç önemli değil. Bu video tam senin için. Eminim bu videoda anlatacağım şeyleri sen de hayatına katarsan ve uygularsan faydasını göreceksin. Ve ilk madde en önemli madde. İlk önce kendine sormalısın. Neden bunu yapmak istiyorum? Neden buna başlamaya karar verdim? Neden sağlıklı beslenmek istiyorum? Neden bu sporu yapmak istiyorum? Neden İngilizce öğrenmek istiyorum? Hiç fark etmez. Kendine bu soruları sor. Daha güçlü olmak için mi bunu yapmak istiyorum yoksa daha özgüvenli olmak için mi bunu yapmak istiyorum? Neden? Mesela ben kendimden örnek vermem gerekirse sağlıklı beslenmeye başladığım zamanlarda aynı zamanda spor da yapıyordum. İkisini bir arada yürütüyordum. Buna neden başlamak istediğimi kendime sorduğumda cevabım netti. Çünkü daha sağlıklı hissetmek, daha sağlıklı bir yaşam istiyordum. Yani uzun ömürlü bir yaşam. Ama bu kadar genç olmayacağımı, elbette ki yaşımın ilerleyeceğini ve ilerleyen zamanlarda işte belki 40'larımda, belki 50'lerimde kendimi daha güçlü, daha sağlıklı, belki daha esnek hissetmek istediğim için. O yüzden başlamaya karar verdim. Evet, şu anda genciz. Belki enerjimiz çok fazla. Belki nasıl beslenirsek beslenelim ya da ne yaparsak yapalım, değil mi? İyi hissedebiliriz. Ama zaman geçtikçe ve yaş ilerledikçe sağlık problemleri olabiliyor. Yani benim başlangıç noktam ve beni bu kadar geliştiren şey bu konuda, istikrarlı olmamı sağlayan şey kesinlikle daha sağlıklı bir yaşam. O yüzden sen de her ne yapıyorsan ve neye başlıyorsan ilk önce bunu mutlaka kendine sormalısın. Diğer bir madde, amaçlarını, planlarını, hedeflerini mutlaka bir yere yaz. Sizinle daha önce bir video paylaşmıştım. Günümü nasıl planlıyorum. O videoda eminim ki çok çok yararlı olacaktır. Eğer izlemediyseniz şuraya bir yerlere bırakacağım. Mutlaka ki izleyin. Bunu bir telefona, bir deftere, bir tablete, nereye istiyorsanız, nereye yazmak sizi mutlu edecekse, motive edecekse oraya yazın.
Bunlar küçük hedefler olabilir, büyük hedefler olabilir. Mesela günlük hedefler, küçük minicik hedefler olabilir ya da yıllık hedefler olabilir. Bunları yazmak emin olun size çok iyi gelecek. Bunu mutlaka ki deneyin. Koyduğunuz bir hedef var ve günün sonunda baktığınızda bu küçük ya da büyük hiç fark etmez. Eğer onu yaptıysanız bu sizi gerçekten motive edecek ve ertesi gün belki daha fazlasını yapacaksınız. O yüzden bunları mutlaka ki yazın. Mesela gene kendimden örnek vereceğim. Beslenmeye başladığım zamanlarda şunu yapıyordum. Buzdolabının üstüne yapıştırıyordum <laughs> hatta o kağıdı. Bir kağıda mesela işte haftalık program yapıyordum. İşte diyorum ki mesela pazartesi günü sebzeyle bir şey yapacağım. Yani sebze günü olsun diyordum. İşte salı günü balık yapacağım. İşte çarşamba günü o zaman tavukla bir şey yapabilirim. İşte ondan sonraki gün lazanya yapabilirim. İşte sağlıklı bir lazanya. Hafta sonu geliyor, işte güzel pizza olabilir, hamburger olabilir, ev yapımı güzel bir şey yapabilirim. Hep böyle kendimi motive edecek ve eğlenceli hale dönüştürecek şeyler yapıyordum. Onları böyle yazıyordum haftalık, sonra buzdolabına yapıştırıyordum ve her gün uyguladıkça ve bunu uyguladığımı gördüğümde gerçekten beni çok motive ediyordu. Mesela sen de şöyle bir şey yapabilirsin. Diyelim ki bir spora başladın. Aylık bir tablo yapabilirsin ve her gün diyelim ki 5 dakikayla başla. 5 dakikayla başladın ve her güne bir tik atabilirsin mesela. Bunu yapmak inanılmaz iyi hissettiriyor. Buzdolabına asabilirsin benim gibi ya da odanda bir duvara asabilirsin, hiç fark etmez. Gördüğün bir yer olsun yeter ki ve her gün yaptıkça ona tik atabilirsin. Ve çok fazla yapmıştım. Hatta eski videolarda 21 gün şekersiz beslendim videolarında izleyenler bilir, eskiden takip edenler bilir. Orada da gene bu tabloyu uygulamıştım. Her gün bir tik atıyordum ve yaklaştıkça, uyguladıkça inanın bana zaten bir hafta sonrasında bile çok daha farklı hissediyorsunuz. Bir şeye başladığınızda ilk günler sizi zorlayabilir ama sonrasında onu yaptığınızı gördükçe motivasyonunuz zamanla artıyor. O yüzden plan yapmak ve hedef belirlemek önemli. Motivasyon aksiyonla, yani hareketle başlar. Sevdiğin şeyi yap. <laughs> Bu kadar net. Bunun anlamı yatağında öylece yatarken, kendini motivasyonsuz hissederken, kötü hissederken motivasyon birden öylece gelmez. Birinin size verebileceği bir şey değildir motivasyon. Kendini motivasyonsuz hissetmen çok normal, kötü hissetmen çok normal. Herkes zaman zaman bunu hissedebilir. Ama önemli olan bunu nasıl değiştirebilirim? Böyle zamanlarda kendini dışarı at, hareket et, yürü, koş, yüz, herhangi bir şey yap. Sadece dışarı çık, yataktan dışarı çık. Evde yapmak yerine dışarıda spor yap ve inan bana bunları yaptıkça, yani sevdiğin şeyi yapmaya devam ettikçe, bu her neyse ona başladıkça bedenin devam edebileceğini hissedecek. Tekrardan hayatla bir bağlantı kuracak. Tekrardan motivasyonun geri gelecek. Bazen bu çok zor olabilir. Bunun kolay olduğunu hiçbir zaman söylemiyorum. Hayatımızda her daim değişen, bizi zorlayan çok fazla şey var. Ve bunu yapabilmenin tek yolu aksiyon almak. Sadece başlamak. Her şey küçük küçük adımlarla ilerleyerek değişecek ve dönüşecek tekrardan. Kendimi kötü hissettiğim zamanlarda Şunu yapıyorum kendime, kendimi kandırıyorum ve gerçekten çok güzel bir yöntem. Kendime diyorum ki tamam, hiç yapmak istemiyorsun. Bugün belki spor hiç yapmak istemiyorsun. Bir saat, bir saat yapma, tamam, okey. Sadece 5 dakika. Sadece 5 dakika yap ve sonrasında nasıl hissettiğine bak. Olur mu Nazlı diyorum. Kalkıyorum, güzel bir yoga ya da bir esneme olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Belki pilates olabilir. Kendime güzel bir şey açıyorum. Kendimi kandırıyorum. Ya da diyorum ki kendime, tamam dışarı çıkacak gücü bulamıyorsun. Tamam, halsizsin, yorgunsun, neyse, üzgünsün, her neyse. Tamam, o zaman sadece üzerine bir şeyler giy, rahat bir şeyler giy, bir hava alalım. Ne kadar yürümek istediğine sonra sen karar ver. Kendimi dışarı atıyorum ve bakıyorum ki 5 dakika değil, 10 dakika değil, ben aslında daha fazla yürümüşüm. Saatlerce yürüdüğüm oluyor bazen. O yüzden mutlaka aksiyon al. Evet, bir diğer madde nedir? Gerçekten bu da çok etkileyici bir yöntem. Podcast dinlemek. Yani mesela kendi hikayenize benzer, sizinle aynı sorunları yaşayan, bunları aşmış biri olabilir, aşmaya çalışan biri olabilir. Bunları dinlemek, bu hikayeleri dinlemek, bu insanları bulmak. Bu insanlar nasıl yapmış? Mesela ben her zaman kendimi motive etmek için kitap önerilerinde de söylemişimdir mutlaka ki bunu. Başarılı insanların hayat hikayeleri, yani biyografilerini okuyordum. Ve nasıl yaptıklarını öğrenmeye çalışıyordum. Nasıl dayandıklarını, nasıl üstesinden geldiklerini. Bunları okumak ya da dinlemek hiç fark etmez. Dinlemek de çok iyi geliyor bana. Gün içerisinde mutlaka bir iki tane podcast dinliyorum mutlaka. Sabah olabilir, akşam olabilir, hiç fark etmez gün içerisinde. Bazen yoldayken, metrodayken dinliyorum. Gerçekten çok iyi geliyor. Mutlaka hikayeleri dinleyin. Belki bu size şunu hissettirecek. Ben yalnız değilim. Benim hissettiklerimi hisseden birileri var. Benim yaşadıklarımın aynısını yaşayan birileri var. Bunu aşmış biri var ve ben de bunu aşabilirim. Ben de bunu yapabilirim. O yüzden mutlaka podcast dinleyin ve inanın bana çok daha iyi hissedeceksiniz. Size yol gösterecek. Bazen belki bakamadığınız, görmediğiniz, görmek istemediğiniz o taraflara bakacaksınız, dokunacaksınız ve aşacaksınız, inanın bana. <laughs> Bir diğer madde, etrafını seni destekleyen, seni yükselten, yani enerjini yükselten, sana iyi gelen insanlarla çevir. Arkadaşların, ailen, her kimse, sana iyi gelen kişiler kimse onlarla doldur ve onlarla vakit geçir. Belki zor bir dönemden geçiyorsun ve minik minik desteklere ihtiyacın var. Bu çok normal. Bazen sadece kendimizle kalmak isteriz ve bazen de birilerinden bir destek bekleriz. Bunların hepsi çok normal. O yüzden Etrafında hep sana iyi gelen insanlar olsun. Seni aşağı çeken değil, seni yücelten, yükselten insanlar olsun. Hayatımda çok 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 uzun zamandır yaptığım bir şey bu. Bana iyi gelen insanlarla görüşüyorum. Bana iyi hissettiren insanlarla görüşüyorum. Bu şu demek değil, her daim pozitif bakan insanlar demek değil kesinlikle. Bu sadece enerjilerinizin birleştiği, enerjinizin aynı olduğu, belki bir telefonla bile sesini duymak bile iyi gelen insanlar. Bunlarla olabilmek önemli. <laughs> Bir diğer maddeye geçmeden önce güzel bir kahvemden yudum alacağım. <laughs> Realistik ol, gerçekçi ol. Yani kendine ulaşabileceğin hedefler koy. Küçük olsun, illa çok büyük hedefler olmasına gerek yok. Dediğim gibi küçük hedefler. Mesela 1 dakikalık meditasyon, mesela 10 dakikalık yürüyüş, mesela sadece 5 dakikalık esneme çalışması, mesela sadece 10 dakikalık bir İngilizce podcast dinlemek. Ya da sadece bir sayfa kitap okumak. <laughs> Yani küçük hedefler, minicik küçücük hedefleri kendine koy. Kendine realistik ol, gerçekçi ol, gerçekçi bak. Kendine çok yüklenme. Son madde, belki de en önemli madde, belki de en çok atladığımız madde, kendini ödüllendir. Diyelim ki çok yoğun ve stresli bir hafta geçirdin. O zaman çık dışarı, kendine bir tatlı ısmarla. En sevdiğin tatlıyı ye. Ya da git bir masaj yaptır, rahatla. Keyifli bir gün geçir. Arkadaşlarınla buluş, güzel bir aktivite yap, güzel bir organizasyona katıl, konsere git, eğlenceli bir şeyler yap, enerjini atabileceğin bir şeyler yap. O yoğun, o stresli alandan çıkıp biraz böyle kendini rahatlattığın bir alana gir, kendini ödüllendir. Bu çok önemli. Evet, işte kendimi motive etmek için uyguladığım ve faydalı olduğunu düşündüğüm yöntemlerim bunlardı. Lütfen sizler de sizi motive eden şeyleri yorumlara bırakın ve böylece aslında birbirimize faydalı olmuş oluruz. Kendine odaklı olmak, sevdiğin şeyi yapmak, planlı olmak beni çok motive ediyor. Bunlar benim yöntemlerimdi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi mutlaka sizler de kendi yöntemlerinizi yorumlara bırakın ve haftaya yepyeni bir videoyla görüşene dek kendinize iyi bakın. Hep sevgiyle kalın. Motivasyonunuz hiç eksik olmasın ve kendinizi ne zaman böyle motivasyonsuz ya da kötü hissederseniz belki bu videoyu açarsınız ve kendinize tekrardan hatırlatırsınız diyorum. Ve belki de bu videodaki maddeleri bir yere not aldınız ve her gün görebileceğiniz bir yere astınız, bilmiyorum. O yüzden size iyi gelecek olan o şeyi yapın diyorum. Sizleri seviyorum. <laughs> Haftaya görüşmek dileğiyle. Bay bay.